Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlere evcilik videosu çekeceğim. İnsan inşallah çok beğenirsiniz. Ee, o zaman hızlıca başlayalım. Ben de çok heyecanlıyım. Görüşürüz. Çok susadım anneciğim. Ve Damla çok susamış. Gideyim de ona birazcık suyunu vereyim.
Zehra sen bunun bezini takmamışsın.
Dediğini mi? Öyle. <laughs> Çıkıyor.
Ama bu şimdi bezini takmadığı için ne olacak?
Mantıklı. Hop, hızlıca şey yapalım yoksa birazdan altına yapacak.
Sen nasıl bezini takmazsın bebeğinin?
Unuttum. <laughs> Şöyle. Şimdi Damla'nın altını ben ve bezini takıyorum. Şöyle hop. Kocaman oldu. Ne böyle? Kocaman bezini taktık.
Zehra bu bez yani ya ağzına kadar geldi bebeğin.
Ya ne yapacağım ki? Ne yapayım? Bebek minnacık. Şöyle.
Adı ne?
Adı mı? Adı Damla.
Damla. Hmm.
Evet, şimdi Damla bebeğimin e, altını giydirdim, bezini taktım. Birazcık büyük geldi tabii ki de. Minnacık bebek. Şimdi üstünü giydireceğiz. Çok güzel. Zor şey yapıyor. Allah. Şuradan sokacağım daha doğrusu. Bu da birazcık büyük geldi tabii ki de. <laughs> Minnacık bebek diyorum işte ben size ya, anlamıyorsun.
Kaç aylık?
Kaç aylık var? Ee, beş aylık. Beş aylık bebek de mutfağa gideceğim, bir şeyler yapacağım bebeğime.
Acıktı galiba bebeğin.
Ben evet acıktı. İşte çok tatlı oldu.
Çok yakıştı.
<laughs>
Çok güzel oldu.
Artık bebeğime gideyim, bir şeyler yapayım mutfakta. Bebeğim sen Damla daha doğrusu. Sen şöyle kal. Ben...
Mutfağın da çok büyükmüş.
<laughs> Ama hiç yemek kalmamış ya.
Aa.
Markete gitmem lazım o yüzden. O zaman bebeğimi de alayım, markete gideyim. Gel. Damla dışarı çıkmayı çok sever.
Senin gibi.
<laughs> Ben de ben de severim gezmeyi. Ee, buradan mis gibi sebzeler alacağım, meyveler alacağım. İlk önce sebzeler, sebzeler alayım.
Sepetini de aldı.
Ay doğru, şurada sepet var. İlk başta havuç. Ondan sonra bana Damla
<laughs> Ispanak galiba.
sonra lahana diyesim geldi. Domates lazım.
Ondan sonra daha bir şey almayacağım. Birazcık köfte alacağım. Ondan sonra meyve alacağım. Çok fazla almayacağım.
Evet, meyve.
Yok, şey, portakal alayım.
Elma da al.
Ama bütün meyveleri alacağım o zaman. Elma ama elma da fazla yemez. Hem bebeğimin dişi fazla yok. Elma yiyemez.
Kendin için alırsın.
Ha doğru. Ben alırım. Daha bir şey yok. Burada bir tane e, ay Damla'ya tatlı bir üst buldum böyle kırmızı kırmızı.
Çok güzelmiş.
Tatlı bunu da alacağım tabii ki de.
Her şeyi aldım marketteki.
Marketten marketten şey aldım. Ne yapayım, evde yemek bitmiş. Yemek kalmamış. Şimdi şöyle koyalım. O zaman gidelim.
Bebeğini de unutup gidiyor. <laughs>
Evet, şimdi alışverişimizi yaptığımıza göre eve gidebiliriz valla.
Önce bir parka gitseydiniz ya.
Tamam, parka gidelim.
Bebeğin...
Zaten market ve park birbirine çok yakın olduğu için gidebiliriz. Ee, ondan sonra birazcık durup e, şey yapacağım. Eve gideceğiz. Ondan sonra bir şeyler yapacağız. Şimdi Damla'ya e, şeyini içireceğim, sütünü. Ama dur. Tek eldiven kırılmaz neyse olsa. Öyle. Ben de fazla su elimi kullanamam. Şöyle. Burnuna su geldi. <laughs> Altına yapmış.
<laughs> O zaman hemen eve gitmeliyiz.
Hemen eve gitmemiz lazım. E, tek elle de zor elimle süreceğim. Altı. Biz de kocaman zaten. Zaten zaten. Yardım.
<laughs>
Yardım. Şimdi Damla'nın altına çıkartmayı sonunda başarıyorum. Ah, çıkarttım şimdi Damla'nın minik altına. Ama ters çıkartmışım. Neyse düzeltiriz.
Yeni elbisesini de giydirirsin bugün.
Evet, yeni elbisesini de giydireceğim. Şimdi şey, şuraya birazcık kaldıralım.
Damla uyuyor mu kaldı ya?
Hayır, gözlerini kapatıyor sadece öyle yaptığı zaman. Hadi ya.
Çok mu yapmış? İy.
<laughs> Ben pek sevmiyorum aslında.
<laughs>
Benim bebeğim. Nasıl olsa. <laughs> Çok kötü. <laughs> Bunu nereye koyacağım? Şimdi altını temizleyeceğim.
Temizliyor musun altını?
Şöyle şuraya koyacağım. Biraz şimdi az sonra da yemeğini yapacağım. Dur şuradan. Hop.
Şurada kalsın. Hop, hadi bakalım. Anneanneyle bir de yani püre falan yapacağım. Nasılsa dişleri yok.
Senin de yok.
Daha aylık.
<laughs> Senin de dişlerin yok.
Benim dişlerim var.
<laughs>
<laughs> Tamam, temizledik. Attım.
Şimdi altını mı giydireceksin?
Şimdi altın giydireceğim. Bebeğim sonra ağlamaya başlıyor. Sus.
Susmuyor mu?
Susturamıyorum ya. Sallıyorum, uyutmaya çalışıyorum, olmuyor. O zaman hızlı yapmam lazım bunları. Evet, şimdi e, altını sonunda giydirmeye başardım. Hop. Az yeni bebeğime yeni aldığımız üstünü getireceğiz. Allah'ım. Çok nazik davranmam <laughs> lazım. Birazcık da çok fazla da değil. Yoksa çıkartamıyoruz üstünü. Tam tam e, beş aylıklar için diyoruz.
<laughs>
Allah. Nasıl giydireceğiz acaba? Kafadan maalesef.
Kafadan Zehra.
Yok, aşağıda.
Ağlıyor bebek, ağlıyor.
Nerede?
Hızlı giydir.
Dur, kafası.
Kol yerine kafasına geçirmeye çalışıyor.
Yan giydirdik bir de bebeğe.
Heh.
Çok yakıştı.
<laughs>
Bu bence üç dört yaş için.
Döndür. Çok tatlı. Geldik mutfağa sonunda.
Sonunda geldik. O zaman şunu şuradan alalım hemen. Şöyle koyalım. Hop, şimdi alıyoruz kesme tahtamı bıçağımı. Burada şey yapacağız. Mutfağım <laughs> çünkü bayağı büyük. Hadi kesemiyorum.
Tabak da al, tabağa koyarsın.
Evet. Tabağa koyacağım. E, şu tabaklardan alalım. Fazla mı küçük ya?
Bak şurada da var büyükler.
Olsun, bu iyi.
Tamam.
Şimdi bunları bebeğim için yedireceğim.
Şu mu? <laughs> Tamam.
Şimdi şöyle iki tane de. Ondan sonra bunları ısıtacağım.
Yani pat- şey, havucu haşlayacaksın galiba.
Isıtınca yumuşayacak. Evet, havucu açacağım. Bunlar yumuşayacak, öyle yedireceğim. Yoksa e, dişleri yok, nasıl yiyecek? Düşürmemem lazım, düşürmemem lazım.
<laughs>
Allah. Dedim ben kendime dedim. Dur. Şimdi şuraya. Onlar orada olsun.
Burada senin tencerelerin mi var?
Evet, şöyle kapatalım. Şöyle hop yıkalım.
Şu çaydanlığı çek o zaman ocaktan.
Evet, çaydanlığı son yapacağım kendim için.
Kendi <laughs> için.
<laughs> Kendim için. E, bebeğe de içiririm.
Çay mı?
<laughs> Evet, içiyorum ben
<laughs>
Şimdi şu elmaları yıkayacağız. Havuçları temizdi. Onları ben <laughs> yıkamıştım. Şöyle. Yıkadık yıkadık yıkadık. Burada.
Biraz karıştır bari.
Ha doğru. Şöyle. Küçüklerle havuca bakalım.
Şurada kaşıklar var.
Tamam. Yumuşamaya başlamış gayet bu. Elmaya bakalım. Elma bence yeni koyduk. Hmm, bazı yerleri yumuşamış sadece. O yüzden birazcık daha kalması lazım. Bebeğimi de alayım. Şöyle. Kucağımız var. Birazcık sallayayım. <laughs> Ben burada sallamayı çok sever.
Hmm.
Baksanıza bak çok tatlı. Çok tatlı. Baksana çok gülüyor. Aa, susamış.
<laughs> Su içir o zaman.
Ben susadım.
Damla susadın mı?
<laughs> Gene uyuyacak kesin.
Tamam, yeter o kadar su içtiği bence.
Bir daha içirsek bir zarar gelmez. Su nesi olsa.
Kızı yatarak içiriyorsun suyu.
Fazla içmek.
Boğulacak.
Yok, açık karışık. Da yüzünü falan temizleyelim.
Hep yüzü su oldu, görüyor musunuz? Güneş Zehra'ya çok benziyor.
Hmm, elmalar dolmuştur. Ya da dur, bu burada kalsın. Damla burada kalsın. Hmm, çok güzel olmuş, çok. Şu elmaya da bakayım. Elma da çok güzel olmuş. Şimdi
Altlarını kapat o zaman.
hop, hop. Tamam, bunları yaptık. Şimdi bebek alalım. Birazcık büyük alalım. Kendime de şimdi alıyoruz bunları. Sen iki dakika şurada kal. Geliyor. Sen de şurada kal.
Çok sıcak, dikkat et.
Evet, çok bayağı sıcak.
Elin yanmasın.
Ama en son kapatmıştık. Yani o yüzden tutabilirim. Hmm. Hop, ama oldu bebeğe bunu mu <laughs> yediremem ya bunu. Geri koyalım. Şimdi elmayı da birkaç dakika sonra alırız. Elmayı da birazdan şey yaparız. Aa, dur. Ben bir terledim. <laughs> Gerçekten de zor.
Bebek bakmak çok mu zormuş?
Hı hı. Şimdi şöyle küçük alalım. Minik minik minik. Çok tatlı. Hep aynı kaşığı kullandım.
<laughs>
Şöyle. Minik minik. Damla'nın ee, şey havucu çok sever Damla.
Hmm.
Ben ben mi?
Sen ne seversin?
Ee, ben <laughs> ben az severim.
Enginar seversin sen.
Enginar. Hı hı. Şöyle.
Ne yapmış?
Altına yapmış ya. Damla hemencecik iki lokma verdim ha. Yoruldum, yoruldum. Gerçekten yoruldum Evet, şimdi Yağmur. <laughs> Yağmur ne alaka Damla?
Yağmur'u çok özledin galiba, Yağmur bebeği.
<laughs> Evet, onu, onu da çok seviyorum. Şimdi e, Damla bu kadar yemek istiyor. Çünkü onun o kadar şey yapıyor. Bunlar cam, dam, Yağmur diyorum. Damla böyle yapınca yani böyle e, çok yemek istemiyor bunu.
Hı.
Hemen elmayı alalım o zaman. Elimin alalım.
Ona bir tane.
Damla'yı böyle hep havuç yer, hep elma yer. Çünkü onun iki seviye şeydir. Meyvelerden ve sebzelerden.
Kötü bir koku geldi mi?
<laughs> Altına yapmış Damla. Şimdi Allah düştük diye çok korkuyorum he. Ama bunun altını temizlemek lazım. Havucu yedi, elmayı da tam bir iki lokması kalmıştı. O yaptı. O bir iki lokma bırakırmış demek. Şimdi e, takacağım. Birazcık daha kaldıralım önce.
Tamam.
Şöyle kalsın.
Şimdi salıncağa geç de uyut o zaman.
Ama sancağa geçti uyutayım. <laughs> Hepiniz görüşürüz. Ee, like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın, zil tuşuna basmayı unutmayın. Ben Damla'yı uyuttum. Görüşürüz.